Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kum boncukla yapılan güzel bir modelin daha yapımını paylaşmaya çalışacağım. İnşallah güzel bir şekilde anlatabilirim. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarıma beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hemen videoyu uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Ben şu şekilde bir kurdaleye zürafamı çektim arkadaşlar. Mümkün olduğunca küçük yapmaya çalışıyorum modelimin daha güzel durması için. Zürafamı çektikten sonra şu noktadan başlatacağım ben arkadaşlar. İpimi buradan sabitleyeyim. Bu noktaya çift düğüm atarak ipimi sabitledim. Sonra fazla olan ipimi kesiyorum. <clears throat> Ve yandaki zürafaya batırıyorum arkadaşlar. Yuva oluşturdum burada ve başına geri döndürdüm ipimi. Aynı zürafanın içine geri döndüm. Ve iki tane pırpır yapacağım şimdi. İki tane pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi yandaki zürafaya ipimi indirdim. Ve bir zürafa daha yapıyorum. Biraz yakınlaştırma yapalım şöyle. Sonra bir zürafa daha yapıyorum. Burayı yuva olarak kullanıyorum arkadaşlar. Ve ipimi geri döndürüyorum. Şimdi burada iki tane kum boncuktan alıyorum iğneme. Şu şekilde iki tane boncuk alalım. Ben pembe renk kullanacağım.
Şu şekilde biraz pay bırakarak, çünkü bu boncukları şu araya alacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Hafif şöyle elimle tuttum. Bakın bu şekilde bir yuva oluşturdum. Ve sonra tekrar bunun içine batarak ipimi geri döndürüyorum. Bu şekilde yuva oluşturdum. Ve şimdi bu yuvanın içini sık iğne dolduruyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Yuvamızın içini sık iğne dolduracağız arkadaşlar. Şöyle düğüm yapalım hemen. Şimdi en son sık iğnemi yaptıktan sonra şu başladığım ipe sık iğne yapıp ipimi oraya indiriyorum ben arkadaşlar. Ve burayı şöyle aşağıya indirerek devam ettireceğim. Ve şimdi yanına aynı boyda bir pırpır daha yaptım. Ve şimdi arkadaşlar tekrar yanına ipimi indirdim. Bir zürafa daha yaptım. Ve şimdi yuva oluşturuyorum. Yuva oluştururken her zaman yaptığım zürafadan birazcık daha bir boy daha büyük yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada tekrar kum boncuktan alıyorum iki tane daha. Ve burada yaptığım pırpırın içine ipimi geri döndürüyorum.
Ve tekrar burada bir yuva oluşturuyorum. Ve ipimi tekrar geri döndürüyorum arkadaşlar. Ve şimdi buranın içine birkaç sık iğne yapacağım. Şu şekilde daha net görünmesi için. Evet arkadaşlar, şimdi burada bakın. Bir kameramı sabitleyeyim. Şimdi arkadaşlar üç tane sık iğne yaptıktan sonra burada devam etmeden üste çıkacağım. Sık iğnelerimi devam ettirmiyorum yani. Buraya iki tane boncuk aldım ve bunun tepesine şu şekilde ortalayacak şekilde iğnemi batırıyorum. Şöyle kameram netlesin. Evet. Bakın. Bu şekilde ortasına gelecek şekilde iğnemi batırdım. İpimi üstüne atıyorum ve çekiyorum şimdi. Şimdi burada bunun üstüne pay oluşturuyorum tekrar. Yuva yapıyorum ve tekrar ipimi başa geri döndürüyorum. Şöyle tutalım. Evet. Bakın bu şekilde bir yuva oluşturdum. Şimdi de elimle hafif çevirip içine sık iğneleri dolduruyorum arkadaşlar. Bu şekilde aşağıya kadar indireceğim şimdi ipimi sık iğne yaparak.
Şuradan sık iğneyi devam ettireceğim. Ve şimdi aşağı indiriyorum. Tekrar şurada oluşturduğumuz yuvaya geldik. Ve en başta başladığım noktaya geldim. Buraya da bir sık iğne yaptım. Ve şimdi aşağının pırpırını oluşturuyorum. İpimi geri döndürürken biraz böyle yukarı doğru volümlü bir şekilde bırakıyorum ki orası pırpır olarak gözüksün diye arkadaşlar. Bu şekilde devam ettireceğiz örneğimizi. Benim ipim kısaldı. Orayı keseyim hemen. Hemen yeni ip takalım şimdi bu noktada. Kullandığım iğneyi de size göstereyim. Şu şekilde boncukların rahatça geçebileceği çok ince bir iğne arkadaşlar. Şimdi devam edelim birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi ipimi taktım. Gene aynı şekilde geldim buraya kadar. Şurada bir yuva oluşturdum ve ipimi geri döndürdüm. Ve şimdi bu noktada iki tane kum boncuktan takacağım arkadaşlar. Makasım da düştü, hemen onu da alayım. İki tane kum boncuğu taktım. Biraz şöyle Evet. Kameramı da ayarladıktan sonra buradaki pırpırın içine biraz pay bırakarak şu şekilde batırdım iğnemi. Bir düğüm yaptım ve şimdi üstte bir yuva oluşturdum. Ve tekrar geri dönüyorum arkadaşlar başa. Bakın bu şekilde bir yuva oluşturdum. Şöyle. Ve şimdi onun içine sık iğnelerimi dolduracağım. Örneğimiz bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Ve az önce olduğu gibi de yanına bu şekilde aynı işlemleri yaparak devam ettireceğim. Ben şimdi modelin daha anlaşılabilir, daha güzel durması için yanına birkaç tane yapayım ve bitmiş haliyle sizinle buluşalım arkadaşlar. Evet hanımlar, modelimin bitmiş hali de bu şekilde. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki güzel modelde görüşmek üzere. Lütfen videoyu kapatmadan önce kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Her gün yüklediğim yeni modellerden de bu şekilde haberiniz olur arkadaşlar. Bir sonraki güzel modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.